Denize geldik. Biz buraları çok seviyoruz. Türkiye'nin her yerinden bütün insanlar gelsin. Akdeniz çok sıcak, kumu çok güzel, harika bir yer. Hatay'ın eşsiz güzelliklerinden bir yer Arsuz.
Peki olması?
Harika, çok kalabalığı çok severim, harika. Kendimi daha güvende hissettiriyor bana.
Sen de aileyle birlikte geldin.
Ailemle geldim. Çocuklarım büyük şehirden, İstanbul'dan geldiler. Ailemizle birlikte bir günümüzü geçirmek için Arsuz'a geldik denize.
Vallahi bayağı iyi gidiyor. Seviyorum denizi. Abimgil de çalışıyor İstanbul'da, arada bir geliyor. Onlarla beraber Arsuz'a denize geldik eğlenmek için. Kırıkhan'dan, Hatay Kırıkhan. Yüzeceğim ben, deniz için geldim. Başka bir şey yapmam ben. Aynen aileyle birlikte.
Tamam.
Sonra da yanacağız.
Oturayım yanına.